Kanal Dünya. Yarın erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunuzu kime verirsiniz gençler?
Adaylar var mı?
Cumhur İttifakı'nda Recep Tayyip Erdoğan, Millet İttifakı'nda Meral Akşener, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu var.
Mansur Yavaş
Abi
Akabinde
abi.
Erdoğan'ın karşısına kim gelirse gelsin veririm. Mansur Yavaş'ı çok beğeniyorum yaptığı icraatları. Yani abi ya ben ülkemde benim babam 60 yaşına geldi neredeyse. Ben diyor hayatım boyunca bu kadar pahalılık görmedim diyor ya. Biz yani bunu çekmek mecburiyetinde miyiz? Bizim yaşadığımız durum hiç yani iç açıcı durum değil. Sokağa çıkıyorsun adam aç. Pazara gidemedi diye intihar eden var. Çocuğuna para veremedi diye intihar eden var. Aç abi, kimin cebinde para var?
Yok. O palavraları bırak.
Abi benim cebimde para yok. Benim babam zengin değil.
Baba parasından şey yapıyorsun.
Abi herkes intihar ediyor neyi?
Büyüdün, baba parasından büyüyorsun.
Baba parasıyla büyüyoruz da biz.
Öğren de eskilerden bir öğren. Baban sana anlatsın eskilerde ne olduğunu.
Abi ülkede herkes işsiz yani
Abicim.
Ha, kim açtı?
neyi?
Kim aç oğlum?
Benim abim işsiz.
Git bak.
Benim abim eş bulur musun?
Aç olanın cebinde 5000 liralık telefon var. Öyle bir şey yok.
Abi 1700 liralık telefon kullanıyorum. Babam tuşlu telefon kullanıyor. Gel gidelim Bahçelievler'de oturuyorum. Öyle bir şey yok abi. Abi sizin işinize ne geliyorsa siz onu biliyorsunuz.
O palavraları sıkmayın. Hayır.
Zamanında sizin gözünüzü çok boyadılar ayıptır söylemesi. Ekmek vererek, zeytinyağı kuyruğunda bekletmeyerek.
Bana bak, o kuyrukları biz çok gördük.
Harbiden. Tamam biz görmüyoruz eyvallah Allah şükür ama daha kötü zorluklar görüyoruz abi.
Baban anlatsın sana kuyrukları nasıl girdiğimizi.
Sen kaç para emekli maaşı alıyorsun abi?
Ben mi?
Aynen.
Allah'a çok şükür 3000 lira emekli maaşı alıyorum.
3000 lira emekli maaşı alıyor.
Evet.
Benim babam niye 1700 lira alıyor? 10 yıl boyunca SSK'yı ödedi.
Babam benden bir dünyaya geldi.
Benimle dünyaya gelmedi. Şimdi benim babam neden 1700 alırken sen 3000 lira alıyorsun?
Bak ben ne zaman emekli oldum? 97'de oldum oğlum.
Tamam. Tamam abi benim babam da 2005'te oldu. Ne var yani? Oynasa oynasa 500 lira oynar. 3000 lira birden oynamaz abi. Benim babamın senden ne eksiği var? Ben neden benim cebime para koyamıyor adam?
40 lira 50 lira zam alarak bu hale geldik. Öyle bir şey yok.
Bizim senin şimdi abi işin iyi diye, mesleğin iyi diye.
Bırak palavraları. Hayır işim iyiydi, ben emekliyim.
Tamam benim babam da emekli. Benim babam açken sen toksun. Ne yapacağız?
Nasıl aç baban senin?
Abi eve para girmiyor doğru düzgün.
Ya yürü. Bırakın şimdi palavraları.
Ya abi yoldan birini çevir Allah aşkına. Kim memnun hayatından ya?
Oğlum bırak.
Kim memnun abi? Yok abi böyle bir şey olamaz ya. İmkan ihtimal vermiyorum. Zaten şu Z kuşağı geldiği zaman Allah'ın izniyle temizleyeceğiz her yeri, memleketi. Bu ne abi ya? Bu Erdoğan geldiğinden beri ben 5 yaşında GTA oynuyordum. Küçükken oyun oynuyordum. Adam hala vardı. 20 yaşına geldim hala var. Bıktık, öldürdük, boğacağız ya. Aa şunlara sorun. İntihar etmeyi düşünüyoruz hepimiz. Annemiz babamız olmasa asacağız. Yemin ederim ya. Piyasa durum o kadar kötü ya. Başka söyleyecek bir şeyim yok abi. Vallahi çok doluyum ya. Pandemide esnafa diyorlar ya şöyle şöyle yardım yaptık. Pandemide esnafa 1 gram. Etrafımdan Bahçelievler'de semtte beni herkes tanır, arkadaşlarım, çevrem. Ne babaları manavından tut esnafına, kuyumcusuna, osuna busuna bir kuruş para girdiyse diyor biz şerefsiziz diyor cebimize. Onu geçtim. İkinci mevzuya gelelim bak şimdi abi.
Aşı mevzusuna gelelim. Aşı mevzusu. O kadar aşı geliyor, yapıyoruz yapıyoruz diyorlar. Alan Libya'ya aşı gönderiyorsun. Benim ülkemde adama aşı vurulmamış. Ya nerede bizim aşı? Gelecek gelecek diyor. Sağlık Bakanı diyor aşımız var. Cumhurbaşkanı diyor yok o bilmem ne, birbirinden haberleri yok. Zaten bunların açıkları da çıkıyorlar abi ortaya. Yani hiç yani artık kazanacaklarını düşünmüyorum. Artık kaybetsinler, artık gitsinler.
Öyle mi?
Bıktık, bıktık. Bir deneyin, bir deneyin gelsin görsün başka birisi.
Avucunu bir kararsınız oğlum.
Bir saniye, bir gelsin görsün başka birini bir deneyin. Beğenmiyorsan sen zaten halksın, geri gönder.
Ya oğlum bu ülke deneme tahtası değil.
Geri gönder. Deneme ulan abi ülkenin haline bak abim, canım abim.
Deneme yok, öyle bir şey yok. Deneme tahtası değil bu ülke.
Abim ellerini öpeyim canım kral abim. Yemin ülkenin, eğer ben senin iyiliğini düşünmüyorsam yemin ederim bak.
Ya canım keralı boş ver. Bu ülke deneme tahtası değil. Onları çok gördük biz.
Kur'an çarpsın. Ben bu sene lise sınavına gireceğim. Mesleğimi ne seçmekte korkuyorum abi. İşsiz millet ya üniversite arkadaşlarım.
Sen babana git, baban sana şeyler anlatsın, anlatsın.
Abi babam benim en büyük işsiz ya. Anlatıyor. Biz babamızdan böyle öğrendik. Abim işsiz.
Babanızdan mı?
Aa bu sene benim 20 gün 25 günüm kaldı. Oturup kara kara düşünüyorum ne meslek seçsem diye. Abi şimdi mimarı da aç. Bilgisayar mühendisi de aç. Yazılım mühendisi de aç. Hepsi aç. Aç. Para bulamıyor, iş bulamıyor. Yardım etmiyorlar. Ben böyle bir ülke ne gördüm ne bildim. Benim teyzem Belçika'da yaşıyor. Yani bir kıyaslama yapmıyorum zaten. Belçika küçük bir yer. Abi ben böyle rezalet bir ülke görmedim. Ama bu vatandaşa müstahak. İyi oluyor. Sürünsünler. Yerde de, içinde biz de gidiyoruz, sürünüyoruz ama sürünsünler, hiç problem yok, mesele yok.
Bu ülkeyi beğenmeyen terk edip gidecek oğlum.
Terk edip gideceğim zaten, bir fırsatımı bulayım. Kimse, gençlerin hiçbiri Türkiye'de kalmak istemiyor. Yemin ederim gençlerin hiçbiri Türkiye'de kalmak istemiyor. Hiçbiri kalmak istemiyor. Bu koşullarda yaşamak isteyen enayidir. Hiç kusura bakmasın kimse.
Başın belaya girmesin, tamam yeter bu kadar gel.
Vallahi.
Teşekkür ederim.
Eyvallah abim, Allah'a emanet.
Erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
Bakın, her şeyden önce seçeceğim Cumhurbaşkanı adı hiçbir şeye karışmamış. Bu ülkeyi içeride ve dışarıda Türkiye'nin koşullarına göre, Türkiye'nin yaşadığı şartlara göre en iyi temsil edebilecek özelliklere sahip kişiye veririm ama Tayyip'e vermem.
Kim o kişi?
Bulacağız.
Bakacağım. Daha bakamadım bu saate kadar.
Bakın bu saat bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Daha bakamadım bu saate kadar. Bir adam yok mu ya? Aklında bir adam yok mu? Onu söyle ya bu adama.
Onlarca, yüzlerce adam var bu ülkede.
Hayır, bu adama söyle şimdi. Sen aklında hiç kimse yok mu?
Ben ona vermeyeceğim diyorum ya, o kadar.
Ya verme onu da kim?
Tamam, kim? Ben kimi?
Söyle ben de ona vereyim be arkadaş ya.
Bak ben biraz önce özelliklerini saydım. O özellikler.
Bana söyle onu, ben de vereyim kimse bu ya.
Heh. Ya siz var ya, siz şartlı olarak gelip burada trollük yapmayın.
Bana bir isim ver arkadaş.
Ben burada röportaj yapıyorum.
Kimdir bu kişi? Kimdir? Kim?
Ya kimdir?
Bu kim?
Ya kimi?
Boş konuşma o zaman. Boş konuşuyorsun. Boş konuşuyorsun.
Asıl konuşan sensin. Ya bu kim bu? Sizden biri değil.
Allah Allah, aday belli olmadan kime vereceğim olur mu ya?
Boş ver abi sen ne
Ya ben özelliklerini saydım. Bu özelliklere sahip olan nitelikli bir insan varsa bunların içerisinden bunların içerisine değerlendirme, o insana oyumu veririm. Ama Tayyip'e vermem diyorum. O kadar basit. Hı?
Teşekkür ederim canım abi.
Tamam.
Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Yarın erken bir cumhurbaşkanı seçimi olsa Recep Tayyip Erdoğan'a veririm.
Neden Recep Tayyip Erdoğan diyoruz?
Neden Recep Tayyip Erdoğan diyoruz? Yani 18 senelik, 20 senelik bir yönetim var. Yani başlangıcından bu yana verilere baktığımız zaman hem siyasal anlamda hem ekonomik anlamda hem alım gücü anlamında, ihracat anlamında ciddi bir artış olduğunu görüyoruz yani. Türkiye zaten normal bir coğrafya değil. 40 yıldır, 50 yıldır <clears throat> sürekli bir siyasi kaos var, siyasi çekişme var, terör var. Komşularıyla sürekli hani sıfır sıkıntısı olan bir ülke değil yani. Buna bağlı olarak yani mevcut gelen iktidarlar varlığını hiçbir zaman istikrarlı bir şekilde gösteremedi. Hangisi olursa olsun, en basit Ecevit'ten örnek alalım. İyi bir şey yapmaya kalkmış olsa hep bir yerden engellediler, önünü kestiler. Ama Erdoğan'la bu çizgiyi ülke olarak ben kırdığımıza inanıyorum. Çünkü iki adım ileri, bir adım geri derken gerçekten belli bir seviyeye gelmiş olduğumuza inanıyorum. Ben de kendi payıma konuşuyorum. Edindiğim her şeyi onun döneminde edindim. Yani çünkü bir piyasalar oldu, bir hareketlilik oldu, alım güçleri arttı. Ondan dolayı yani istikrar her zaman iyidir. Yeni gelen kişi çünkü doğal olarak bizim ülkede bir kutuplaşma, bir kadrolaşma olduğu için yeni gelen kendi kadrolarını koyacak. O kadrolar yerine oturana kadar ciddi manada sıkıntılar yaşayacağımızı düşünüyorum. Onun için mevcutla devam etmek kendi açımdan en sağlıklı olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Kolay gelsin, iyi çalışmalar.